Merhaba arkadaşlar. Renault Laguna 3 Yardımlaşma ve Dayanışma WhatsApp grubumuza ait olan Renault Laguna 3 YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu arada WhatsApp grubumuza ulaşmak için sağ alt köşedeki bulunan kare kodu okutabilir ya da YouTube kanal açıklamasındaki linkten direkt ulaşabilirsiniz. Bugün size Renault Laguna 3 aracımızda bulunan ön ve arka sis farlarının direksiyonda bulunan kumanda harici nasıl kapatılıp nasıl açılabileceğinin komutunu göstereceğim. Bu komut açtığınızda ya da kapattığınızda, özellikle kapattığınızda direksiyon kumandası üzerinde bulunan açma komutunu verseniz dahi herhangi bir sis lambaları yanmayacaktır. Bilgilerinize. Evet, programı açıyoruz. Açtıktan sonra aracımızı buradan seçiyoruz. Laguna 3 aracım için X91 kasa kodunu kullanıyorum. Buradan BCM UCH beynine bağlanıyorum. Buradaki kodlar sizde farklılık gösterebilir. Ben genelde buradan bağlanmayı tercih ediyorum. Alt komuta atıyorum. Açtığımda External Light, External Lighting konfigürasyon komutunu seçiyorum. Buradan Rear Fog veya FR Fog, bunlar ön ve arka sis lambalarını temsil eder. İsterseniz buradan With yapıp komutu gönderip açabilirsiniz. Ya da arka için without yapıp expert komutunu açıp kapatabilirsiniz. Bu şu demektir. Sol tarafta bulunan sinyal verme kolunun üzerindeki sis farlarını açıp kapamaya başladığınızda isterseniz sistemden bunu tamamen kapalı olarak da kullanabilir. Ya da hiç açılmayan ama nereden açacağını bilmeyen kişiler için açma yeri burasıdır. Bilgilerinize. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelecektir. Siz de WhatsApp grubumuza katılmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.